Teşekkür ederim, zahmet etmeyin. Bunlar sizin mallarınız değil mi? Tamam. Heh, teşekkür ederim, eyvallah. Vallahi sıcak sıcak bir iyi geldi ki. Türkiye'ye gelin.
Кудай кааласа.
Orada bana mihman olun. Bana mihman olun inşallah. Ben Ankara'da advokatım. Ankara'da işliyorum.
Ankara'da.
25 yaşındayım. Hayalim yok.
Nege үйлөнбөдүң?
He?
Nege үйлөнбөдүң?
Geziyorum.
Качан үйлөнөсүң?
Ne zaman evleneyim?
Ha?
Ne zaman evleneyim? Kaçan evleneyim sen söyle. <laughs>
Качан үйлөнөсүң?
Bilmiyorum ki.
Кыстаа берейинби?
He?
Кыстаа берейинби?
Bana kız mı vereceksin?
Ооба.
<laughs> Olur. <laughs> Ama Türkiye'ye götürürüm. Olur mu? <laughs>
Кеч каяка жаттың кеч?
Geç kaldık.
Жок, кеч каяка жаттың?
Ha, 8'de.
Каерде?
Ha, gece. Gece 1'de yattım. Sarımoğul'da.
Кимдин үйүндө?
Arkadaşımın, dostumun. Orada biriyle tanıştım. Sizin gibi gebleştim. Dedi gel dedi mihman ol. Onda misafir oldum. Şimdi de eşeği Kızıl Kaşkasu'ya götüreceğim. Oradan arabaya, maşine binip Oş'a gideceğim. Buradan kaça kilometre var? Kaşkasu'ya.
8.
8 kilometre. Tamam. İyi gelmişim o zaman. 9, 11, 10 kilometre gelmişim ben. Sarımoğul'dan bura 10 kilometre. Aga şu tereyağı. Şu tereyağıyla reçel var ya, efsane. <laughs> Uğulgan abla. Abla Türkiye'ye selam gönderin.
Түркияга менен салам, Түркияга жакшы жетип ал. Ата энеңе, тууган уруңа баардыгыга салам айт менен.
Abi. Abi tamam, baş üstüne inşallah. Abi eşekle Kaşkasu'ya gidiyordum.
Burada Aktulgan. Ha, doğru dedim değil mi?
Uğulgan.
Uğulgan, tamam. Uğulgan abla, o da gelini. Burada kurut yapıyorlar. Beni davet ettiler.
Gelip yatıp git.
He, inşallah inşallah abla. Leninpe'ye gelip size yine mihman olacağım inşallah.
Xudo xohlasa men seni kutib olaman.
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Teşekkür ederim. Burada bana sofra hazırladılar. Çay vesaire. Teşekkür ederim. Abla her şey için çok rahmet. Allah razı olsun. İnşallah Türkiye'ye beklerim. Baş üstüne mihman.
Ооба.
Selametle güle güle. Eyvallah. 9 kilometremiz kaldı. 8. Ablalarımızın misafiri olduk. Şimdi eşeği hazırlayıp gideceğiz bakalım. Ve eşeğimiz hazır. Şimdi yola çıkacağız. Abla Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Güle güle. Selametle. Şu her şeye bedel abi şu muhabbet. Şimdi yola çıkacağız. Yolun yarısını geçtik çok şükür. 10 kilometre geldik. 8 kilometremiz kaldı. Saat şu an 11'i 10 geçiyor. Bir 2 saatte de oraya gitsem. Burada herhalde bir yarım saat 40 dakika falan durdum durmadım. 2 saatte de oraya gitsek tertemiz abi. Gidiyoruz hadi bakalım. Bizimki dinlendi şimdi. Daha iyi gider inşallah. Nasipse. Bir de artık evin yolunu da bilmesi lazım. Dur lan. Önce sağ sonra sol. Sonra tekrar mı sağydı neydi? Eşekte de aynısı geçerli mi aga? Aslanım benim be. Cansın can. Rüzgar. Oş'a gideceksin mi sen bugün? Oş'a gideceksin mi?
Yok.
Gitmiyor mu? Baban geldi mi?
Babam gelecek 2-3 günde. 1-2 günde var.
He, daha gelmedi, anladım.
Ha.
Ben eşeği aldım şeyden. Kaşkasu'dan. <laughs>
Ha. Darot'a gelecek misiniz?
Darot'a gelmeyeceğim, yok. Niye geleyim la? Burada Oş'a gideceğim. Ne geziyor?
Marşrutka.
Marşrutka ne? Servis mi?
Onu bilemedim ama abicim.
Marşrutka ne kardeşim?
Otobüs.
He, otobüs geçiyor mu buradan?
Ha.
Vallahi ne saat kaçta geçiyor? Oğlum ben dün 7 saat eşek sürdüm. Geçen gün hiçbir tane otobüs görmedim.
Yo, otobüsler geziyor abi.
Bu beyazlar, Mercedes Sprinter'lar.
Ha, Sprinter.
Onlar durursa iyi o zaman. Ya da bir tane otostop çekerim. Geç kalmayayım da.
Ha.
Sana bir sorayım dedim. Oş'a gidiyorsan gidelim diyecektim de.
Yağmur yağıyor mu?
Yağmur yağmıyor da hava çok soğuk ya. Aga şimdi virajı alacağız. Orası biraz tehlikeli. Gelen araçlar giden araçlar görmüyor. Bir de bu yavaş gidiyor. Hızlı orada zaten hiç gitmem de. O yüzden gelen tarafa dönsem ayrı dert. Orası biraz riskli. Gelenlerin sesini duyuyorum Allah'tan da. Şey yaparız onu. Ayarlarız inşallah. Abi biraz sen de hızlı git. Yağmur geliyormuş. Oh. Böyle yüzüne şey yaparak yön veriyorsunuz abi. Karakabak köyüne geldik. Bizim köye 6 kilometre uzaklıkta bu köy. 1,5 gibi filan evde olurum diye tahmin ediyorum. Eşeği verip paramı alıp geri Oş'a doğru döneceğim. Hadi rüzgarım, aslanım. Burada da bir eşek sürüsü var. Bizimkiler. Aha, yavru eşek de var lan. Ne kadar çok eşek var lan burada. Abi yolda giderken şu eşekler de peşimize takıldı. Birlikte gidiyoruz. Ulan arkadan bir şey falan yapmaz inşallah. Anlamadım vallahi. Bak peşimizden geliyorlar. Oğlum hala geliyorlar lan. Ne içtiniz lan? Bizimkine göz diktiler herhalde. Bu kız mı erkek mi onu da bilmiyorum. Abi şurada ölmüş bir at var. Atların yanından geçiyorum. Bak şurada şu beyazın yanında. Hareket etmiyor birkaç dakikadır. Ölmüş herhalde. Başında da duranlar var. Abi ne güzelsiniz lan. Her renk var ya. Şunlara bak. Arkadaşlar köye geldim. Kaşkasu'ya. Ya şurada gözüken yer bizim köy. Daha yine var bir 2-3 kilometre falan ama yağmur yağıyor. Hava çok soğudu. Şu an kamerayı bile tutamıyorum. Elim böyle soğuktan titriyor. Geldik sayılır ama. Şimdi eşeği bırakacağım. Kim? Jungle Back he?
Bekbulut.
Ha, Bekbalat ciğeri. <laughs> Bekbalat'la yolda karşılaştık. Bunlar sizin koyunlar mı? Tamam. Atı sattın he? Ne zaman?
150 kısa.
150 bin som. Ne zaman? Hança.
Öyle.
Dün mü? Ertenge? Ha, bugün mü?
Çok keçe sattık keçe.
Ha, geçe sattın. He, tamam. Üzüldün mü?
Ova.
O senin mi şimdi? <laughs> Aslanım benim. Tanıştıktan sonra eve gitmiş, benim kaldığım eve. Bu da benim cuma gittiğimi söylemişler. Diğer köye gittiğimi söylemişler. O yüzden gelmemiş. Görüşemedik. Aldın mı numarayı? Sen bana yazmadın bak.
Moment.
Instagram'ın var mı?
Instagram.
Yok mu?
Var.
Var, orada yaz. Instagram'a yaz. Aslanım benim. Öyle köye geldik aga. Şimdi eşeği teslim edeceğim. Saat 1'e geliyor. Sizin ev nerede? Üf üf he.
Үйүмбү? Үйүм. Ана, о, мечит турат го, кечээ сиздер бардыңыздар го.
He he.
Анан мындай дөңдө баягы старый здание турат экен го.
He.
Мындай түшкөндө мындай карасаңыз, үчүнчү үй биздин үй да.
He, üçüncü sizin ev.
Эки үй окшош үй бар да.
He tamam. Üçüncü camiden sonra mescit, cuma kılınan mescitten değil mi? Tamam. <laughs> O gözünde ne var lan? Allah Allah. Abi hayvanlar ilginç ya. Bir de bilmeyince köye geldik sonunda. Dondum ama öyle diyeyim. Allah'tan erken çıkmışım. Sabah da soğuk diyordum. Şimdi iyice soğudu. <laughs> 5 saat olmuş. Benim evim, gideceğim ev ta şu dağın yamacında olan ev. Bir maceranın da böylece sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok eğlenerek, severek, zor da olsa yaşadığımız bir şey oldu. Unutulmayacak günler oldu. Biraz önce de çok ilginç bir şey oldu bu arada. Kameranın o zaman bataryası bitmişti. Telefonu değiştirmemiştim bu yedekle. Böyle tarladan gelen adamlar vardı. Geldiler, gel bir gel filan dediler böyle. Ben de o üslupla çağırınca biraz böyle sert çıktım. Hayırdır filan diye, ne oldu diye. Bir şeyler söyledi Rusça. Ama böyle sert konuşuyor yani. Anlamıyorum dedim Rusça. Ne demeye çalışıyorsun? Türkçe konuş dedim. Nasıl Türkçe dedi. Sen Tacik misin dedi. Yok lan dedim, ne Tacik'i, ne alakası var dedim. Şeyim, Türk'üm dedim. Türkiye'den geliyorum. Ben dedi Tacik zannettim. O yüzden dedi seninle problem çıkacaktı. Bu şu an burada savaş var işte Kırgızistan Tacikistan arasında. Bu köylere de yakın yerlerde savaş var. Özür dilerim falan filan dedi. Türksen filan. Hatta böyle sarılmaya filan kalktı. O Türk filan. Da dur dedim yani, hayırdır lan. Saçma sapan abi, adam gelmiş düşman gibi. Bir de Tacik olsam ne olur yani oğlum. Burada eşekle yürür mü lan savaşta olan bir ülkenin milletinden birisi? Türk'üm filan deyince aa özür dilerim falan filan dedi de. Öyle bir üslup yok aga. Önceden sorsana lan madem. Gelip o kadar artistlik yapacağına, Rusça konuşacağına önceden sor.
Şimdi bak, hiçbir şey yapmayayım. Düz yol ya. Evin tarafına dönecek. Bak şimdi. Evini nasıl biliyor. Görüyor musun? Ama buradan mı lan? He, buradan doğru. Brom sen ne de buraya kadarmış. Hakkını helal et. Köyümüze geldik aga. Benden bu kadar. Isınmam lazım. Gerçekten bu şekilde devam edemem. Şu elin haline bak. Elimin her yeri yara bere oldu abi. Abu oğlum şurası ne oldu lan buraya? Şuraya bak. Evet, çok üşüdü. Şuna baksana. Çatlayacak neredeyse lan. Oğlum aşırı soğuk lan. Bir de üstüm başım çok ince ya. Yazın özellikle buralar çok iyi olur diyorlar da. Kışın da tadı ayrı, yazın da aga. O yüzden bir yere kışın ya da yazın gittiğiniz diye pişman olmayın. Ben hiç olmuyorum yani. Şu kışın evin içinde o sıcak çay içme var ya, tanımadığım insanlara misafir olup. <laughs> O aga benim için her şey. Ben yeşillik görmesem de olur. Evden bir duman çıkmıyor ama inşallah evdelerdir. Bu da böyle konteyner kültürü gelişmiş yani, ilginç. Hani artık çadırla falan çok uğraşmıyorlar herhalde anladığım kadarıyla. Çünkü yaylalarda da, ceylolarda da çok yurt yok dediler bana. Hep genelde böyle konteyner götürüyoruz dediler. Çobanların falan konteyneri oluyormuş yani. Böyle boyamışlar tekerini şeyini. İlginç, şurada da var. Her yerde var yani, görülebiliyor. Aha, araba falan var. O ne? Dur bakayım. Dur lan, ne oldu? Eve kimse gelmedi. Anlamadım. Ses de verdim ama içeri mi gireceğiz artık, ne yapacağız? Bir suyunu içsin de. Abla! Aga birisi baksa iyi olur. Eşeği abiye teslim ettim. Eve gir dedi, üşümüşsün dedi. Oğlum bu ne lan? Burada sinek ölüleri. Telefonu şarj etsin bana yeter ya. Burada çok kalmayalım da. Öyle aga. Şimdi eşeği geri satacağız. Paramı alacağım. Ulan oğlum şu insanların iyiliğine bakın ya. O eşeğe bıraktığım evden bak. Domates koymuş. 2 tane yumurta, bir tane de salatalık koymuş şeyin içine. Lan var ya. Abi insan, iyi insan ayrı bir şey. Abi bir çay yapayım dedi. <laughs> Ben de olur dedim. Gelin şeydeymiş. Gelin işe gitti dedi. O Ruslan'ın annesi mesela 3 gün patates topladılar beraber. Diğer gün sabah ne oldu, nereye gidiyor dedim. Annen şeye, patatese mi gidiyor dedim. Yok dedi, kütüphanede çalışıyor falan. Yani erkeklerden daha fazla çalışıyorlar. Hava çok soğuk.
Şimdi yola çıkıp bir otostop çekeceğim. Oradan da boşa gideceğiz abi. Çayı içeyim, biraz ısınayım. Şarj olsun bir de şunlar. Sonra yola çıkacağız. Haşim abinin evine geldim. Sağ olsun. Gelini yok ama kendi yeşil çayı yaptı. Bal koydu. Bir de bir pilav varmış, onu ısıttı. Şu sobayı falan da yaktı. Diyor bugün gitme dedi. Bugün burada kal dedi de. Ana yağmur yağmış lan. Üf, havayı da anlamak imkansız abi. Bugün burada kal dedi. Yarın sabah oluyor dedi şeyler, servisler. Sabah gidersin dedi lan, saç maçta da almış. Ben bir çıkarım birazdan. Yoldan bir tane araba bulurum otostop. Aldığım hat paylaşımsızmış abi. O sınırsız almıştım. YouTube videolarını falan yüklerim diye. Meğerse paylaşımsızmış. Paylaşamıyormuş bir türlü. O yüzden video yükleyemedim. Çarşamba, cuma geçti yani. Cuma, pazar video yükleyemedim. Geçti 2 gün. Bir hafta boyunca yükleyemedim yani. Evet arkadaşlar. Eşeği teslim ettim. Paramı aldım. Çay içtik işte, yemek yedim. Sonra geri çıktım. Şimdi gidiyorum. Köyün çıkışına doğru. Otostop çekeceğim. Kar yağmaya başladı. Yağmur yağmaya başladı. İnşallah hemen birini bulur. Boşa gideriz. Yoksa sıkıntı aga. Hava şu an donuyorum zaten. Üstüm başım hiç uygun olmadığı için. Kışa bakalım, yoldayız. Kameraya da su geldi. Şu da PUBG'nin tavası gibi. Aldım onu da yanıma gidiyorum. Ulan ne hallerde video çekiyoruz. Aga bugün hasta olmazsam bir daha zor olurum herhalde. Ama var ya, dışarıda kimse yok ha. Kimseler yok. Kaşka suyun çıkışına daha yeni vardım. Ev çok uzak, iyice köyün dışında. Bir tane kamyon geçiyor lan. Tüh, keşke orada olsaydı. Evet. Arkadaşlar otostop çekmek için harika bir yer. Hemen köyün girişindeyim. Arabada gelmiş. Çok fena kar ve yağmur yağıyor. Abi daha 2 Ekim ya. Vallahi o polis iyi demiş bana. İyi ki bırak demiş yani. Bırakmasaydık ben şu an yollarda sıtma geçiriyordum büyük ihtimal. Donarak ölürdük. Bu arada eşek Çin'de 2000 dolarmış. Çin'in sınırına geçirirsen, normal Çinlilere, buradaki Çinlilere satarsan 500 diyorlar. Çin'e geçirirsen 2000 dolar diyorlar. Ya Çin'e nasıl geçireyim oğlum ya? 50 dolar alıp 2000 dolara satsam Benden mutlu olmazdı da. O da işte imkansız yani, nasıl götüreceksin getireceksin. Sınıra kadar giderdim de sınırdan eşekle geçme prosedürüne dair bir bilgim yok abi. O yüzden. Oğlum araba gelmiyor lan. Nasıl olacak şimdi bu iş? Bir tane geliyor. İnşallah durur. Hadi abi. Eyvallah. Oraya köye dönecekmiş. El işareti yaptı. Sağ olsun. Oğlum hadi lan arkamı. <laughs> Arkamı dönemiyorum. Fırtına oradan geliyor. Anca böyle. <laughs> Şöyle geri geri gideyim bari. Aga mutfakta çareler tükenmez. İnekler bile evine dönüyor. Biz kaldık. Bir tane tır geliyor. İnşallah durur. Oğlum ya. Ah. Oh. Benzine falan durmaz inşallah. Çok zaman gider ya. Lan 10 dakikadır gelen ilk araba. 10-15 dakikadır. Arkasından da gelen yok. Ha, benzine durmayacak. Yavaşlamadı. İnşallah durur ya. Hadi agam. Hadi kral. Durmayacak. Siz ne yapıyorsunuz oğlum ya? Aa durdu lan. Bana mı durdu lan? Bana mı? Anlama. O nasıl iş lan? El işareti yaptı. Durmayacağım bir şey yapar der gibi. Gitti orada durdu. Neyse. Kimse almak zorunda değil kardeş. Biri durur. İnşallah. Valla 20 dakika geçti. Bakalım ne olacak. Selamun aleyküm. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aga Oş'a gidiyorum.
Sarıtaş.
Sarıtaş gelsem olur mu Sarıtaş'a?
Evet, çık.
Tamam. Pulsuz kabul kılar mısın?
Ha.
Pulsuz kabul kılar mısın?
Nega kabul kılmayım?
Eyvallah aga.
Çık git.
Sağ ol. Ah. Ah, selamun aleyküm. Kandaysınız. Video çeksem olur mu?
Ha.
Eyvallah. Atınız kim?
Rektör.
Ne?
Rektör.
Rektör.
Ha.
Eyvallah aga. Rektör. Rektör Türkçe'de var. Ama at olarak değil neyse. Şimdi rektörle birlikte şeye gidiyoruz, Sarıtaş'a. Oradan artık devam edeceğiz. Ben İstanbul, Türkiye. Aga fena yağmur yağıyor, kar yağıyor. Oğlum bu niye böyle oldu la bugün? Ay bakalım.
Şimdi arabasına bindiğim arkadaş da Oş'a giden ben birini bulurum sana dedi. O şeye gidiyor, Sarıtaş'a. Benim yerime o otostop çekiyor yani bir nevi. Abi havaya baksana ya. 2 Ekim ya. Vallahi bilmiyorum. O da olta molta var şeyde. Oş'ta yaşıyormuş. İşi varmış burada, ona gelmiş. Vallahi üstüm başım da hep ıslak. Bugün pek iyi olmadı aga. Şu durum biraz zorladı bizi. Hasta olmazsam iyidir. Oş'taki arkadaşın da evinde başka misafirler var zaten, haberim vardı. Rektör bize sağ olsun araba buldu. Şimdi bununla gideceğiz. Selamun aleyküm. Kandaysınız. Eyvallah, sağ ol. He? Geliyorum he. Kırgızistan. Böyle gezerim.
Жакшы.
Sizin atınız kim aga?
Ахун.
Akun. Eyvallah. Sizin aga?
Эргеш.
İrgiş. Eyvallah, memnun oldum. Abi şimdi Oş'a doğru gidiyoruz. Daha sonra rektör <laughs> bize bir şey buldu, araba. Kaçta? Kança da Oş'a varırız aga? 5 saat sonra. Tamam.
Орттан жеткен Не бар?
Aga tırda sorun çıktı. Şimdi bir de onu bekliyoruz. Aga saat 12 oldu, hala tır bozuk. Anasını satayım, kaç kilometre kaldı bilmiyorum. Daha 3 saatlik yol, 6 saat gidiyoruz mu? 6 saat oldu. Şu an kendime var ya o kadar kızgınım ki şu arabaya bindiğim için. Arkadaşlar şu an saat 1. Oş'ta gece vakti yürüyorum, eve gidiyorum. Arkadaşın evine. Yolda ilginç birkaç kişi böyle kalpağı gördüğü için mi yoksa başka bir sebepten mi böyle bir seslendiler, selam melam yaptılar. Aleykümselam dedim. Gece vakti olunca çok şey yapamadım.
Gece 1 yani sonuçta. Öyle yoldayız. Şimdi gidiyoruz bir 10 dakikaya falan. Evde olacağım. Yarın artık muhtemelen dinlenirim abi. 10 günlük bir eşek, köy, topoz, at serüveninden sonra en azından bir gün <laughs> dinlensem iyi olabilir. Video çünkü yükleyemedim. İnternet çok ulaşılabilir olmadı benim için oralarda. Videoları yüklerim. Edit yaparım. Biraz çalışırım. Bazı birikmiş işlerim var. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik, saat 1. Yorgunluktan ölüyorum. Hadi ne gele gele.